Benim sadık takipçilerim. 83 gün sonra geri döndüm. Beni bırakmadığınız için teşekkür ederim. Vallahi ne yalan söyleyeyim, YouTube'a video çekmek içimden gelmemişti. O yüzden 83 gün boyunca çekmedim. Neden bugün döndüm bilmiyorum. Şu an canım istedi ve çekmeye başladım. Bu arada beni YouTube'da bulamazsınız. Twitter'ımı takip edip orada da yeni izlediğim filmler ve diziler nasıl oldukları hakkında yorumlar yapıyorum. Oradan beni de takip edebilirsiniz. Buradan reklamımı da yapayım. Netflix'in yeni İtalyan filmi Ölmeye Hazır Değilim. Bakalım nasılmış. Konusundan başlamam gerekirse çekingen kızımız Mirta mahallenin en gözde bad boy diyebileceğimiz çocuğu Robin'e tutulur. Mirta'nın saf güzelliğine karşı Robin de tabii ki de boş değildir. Mirta Robin'den kötü alışkanlıklarını bırakmasını ister. Bu istek üzerine ikisi bir anlaşma yaparlar. Son bir kere ikisi beraber madde kullanacaklardır ve bir daha kimse kullanmayacaktır. Konusunu öyle bir anlattım ki benim bile tekrar izleyesim geldi. Ama o iş öyle değil. Acele etmeyin. Yapımın türü fantastik, korku ve romantik olarak geçiyor. En baskın tür tabii ki de fantastik. Türlerin içindeki korkuya aldanmayın çünkü ben hiçbir korku öğesi göremedim. Sıfır yani, hiç korkunçluğun K'si yoktu. Onu da şimdi açıklamak istedim. Peki nasıldı? Oraya geçmeden önce tam şu an eğer abone ol butonuna basarsanız bana bildirim gelir ve mutlu olurum. Teşekkürler. Filmin ismi Ölmeye Hazır Değilim. Sizin de bildiğiniz gibi. Ama bu film öyle bir film olmuş ki sizi ölmeye hazırlıyor. Öyle bir işkence yapıyor ki çünkü ölmeye hemen diyorsun al canım. Bu kadar olumsuz başladım ama filmi izleseydiniz sizden hak verirdiniz bana. Baş karakterler rahatsız edici şekilde Edward ve Bella'ya benziyorlar. Özellikle erkek olan Robin karakteri Edward'a tip olarak da benziyor. Film hızlı başladı. Hızlı bir böyle bir araba sahnesiyle başladı. Biraz aksiyonlu, heyecanlı. Hemen filmin içine giriyorsun. Ama ana olay yaşandıktan sonra, spoilersız anlatmaya çalışıyorum size. Film o kadar saçmalaşıyor ki hiçbir anlam veremiyorsunuz. Özellikle Mitra'nın saçma sapan davranışları ve seçimleri akıl alacak şekilde değil. Hani bir karakter saçma bir tercih yapınca o karakterin kişiliğine, aptallığına verebilirsin. Bu da sizi rahatsız etmez. Ama karakterin belli bir altyapısı, bir derinliği olmayınca karaktere veremiyorsunuz tabii. Kime veriyorsunuz? Senariste. Senaryoda mantık aranmıyor değil. Senaryo arıyorum ya. Ben senaryo nerede? Bir ara filmde o kadar bakışma yaşandı ki sandım televizyon izliyorum, bir Türk dizisi açık. O ona bakıyor, bu buna bakıyor. Böyle bakışma izliyoruz. Ya arkadaş, siz televizyon dizisi misiniz? Süremi doldurmaya çalışıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Film Fantastik. Tamam, anladık. Bunda tamamız. Ama fantastik evrenlerin de bir kendi mantığı, kendi kuralları olmaz mı? Yani bir olay oluyor. Hiçbir şey açıklamıyorsun. Bunlar kim? Nasıl bu hale geldiler? Yani böyle bir şey bekliyorum. Hiçbir açıklama yok. Devam ediyor. Sanki bir serinin ikinci veya üçüncü filmini izliyor gibiyim. Yani her şeyi biliyorum. Bu olaylar nasıl gerçekleşmiş her şeyi biliyorum. Ben sadece aksiyonundayım. İşte insan ilişkilerindeyim. Ondayım, bundayım gibi. Ama hiçbir şey anlamıyorum. Böyle filmleri Netflix nasıl alıyor? Nasıl yayınlıyor? Kim izin veriyor? Bu senaryoyu kim onaylıyor? Oyuncular nasıl bu senaryoyu okuyup oynama kararını veriyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Anlamayacağım da. Vallahi aklım almıyor. Her film, dizi, o bu eleştirilerimde diyorum ki ben izleyenime, takipçime olumlu ve olumsuz yanlarını söyleyeyim ki o kendi tartsın, ona göre ise izler, değilse izlemez diyorum. Ama her seferinde yapamıyorum çünkü olumlu yanını bulamıyorum. İlla bir şey söyleyeceksem olumlu yan için günümüzden geçmişe dönerken karanlık atmosferden aydınlığa çıkması tek hoşuma giden yanı buydu. Bunu da olumlu olarak sayabilirsek. Bu yüzden kimsenin zaman kaybetmesini istemiyorum. Ben bütün takipçilerimi sevdiğimden dolayı bu filmi kesinlikle önermiyorum değil. Yanına bile yaklaşmayın. Direkt beğenmiyor'a basın eğer Netflix kullanıyorsanız. Direkt kararsın ve yok olsun. Oh be, buraya yani dönmek bana da iyi geldi. İçimi döktüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.